Tamam, başladı.
Aa, bunu söyleyen Pınarbaşı'nın yukarı Borandere'den göç edip Yala olaylı göç edip Ali Gavur Ali. Bunu söyleyen. Tam söyleyeyim.
Söyle.
Hastaneye de yatırmışlar, alır evime giderim. Bu dünyada gün görmem, ne kötü benim kaderim. Anasının ağzıyla biliyor musun? Bu dünyada gün görmem, ne kötü benim kaderim. Dinmiyor gözümün yaşı, bir gün evvel gördüm dünüşümü. Uzun yayla sallanıyor, yıkılasın da pınar başı. Uzun yayla sallanıyor, yıkılasın da pınar başı. Üç oğlu var bir de kızı, içerimde meşe gözü. Benim oğlum dere ben, mencilizde belli sözü. Benim oğlum dere ben, mencilizde belli sözü. Nerede kaldın oğlum acı, bal yesem de ağzıma acını. Düşman başına verme yandı ciğerlerimin ucu. Düşman başına verme yandı ciğerlerimin ucu. Ağla deli gönül ağla, kalan karaları bana ağla. Ana kurban mevlüdü oğlum, emmilerine selam söyle. Anan kurban aslan oğlum, mullamına selam söyle.
Açın da yüzünü göre, oğlumun derdini sorarak. Ağlayan emmilerin ağlayan, dosta düşmana gerek. Ağlayan dayıların ağlayan, dosta düşmana gerek. Daha Adana'ya gitmem, kimsenin sözünü tutmam. Geceler bir yıl olsana benden olumsuz yatmayayım. Geceler bir yıl olsana Mevlüt olumsuz ben yatmayayım. Işıl ışıl sular akar, lale sümbül yazın kokar. Hangi derdimi söyleyeyim, çiftliğine kimler bakar? Hangi birini söyleyeyim, çiftliğine de kimler bakar? Geldin Adana'nın yanazı, içende vardı sızına. Kurban oldum bacılar, yıkarmış elin gözü. Kurban oldum melek bir yıkarmış elin gözü. Gel yanıma İsmail çenek, eski dertlerimiz açanak. Ne ağlıyorsunuz kızlar, kalan kefenini bir çek. Ne ağlıyorsunuz kızlar, kalan kefenini bir çek. Anan ölsün, baban ölsün, felek dünya sana kalsın. Beni mezara koyuyorum da Mevlüt oğlum geri gelsin.
Beni mezara koyun da Mevlüt oğlum geri gelsin. Bunu söyler gavur Ali, gurbetlere düştü yolu. On senedir yatan oğlum, sebep olan gavur Ali. On senedir yatan oğlum, bunu sebep olan gavur Ali.